Allah'ın rahmeti, hidayeti, mağfireti üzerimize olsun. Müslümanlar ne yapmalı ki bu yönetim konusunda münafıkların oyuncağı OLMASIN? Yani ülkede Müslüman sayısı fazla ama Müslüman Allah'ın en lanet ettiği bu tip olan münafık, yani cehennemin en alt tabakası da girecek dediği münafık tipleri sürekli Müslüman diye destekleniyor ve onlar en büyük zarara Müslümanlığı bir kafirin, bir azgın, bir zalimin verebileceği zararın mislini veriyorlar. Bunun önüne geçmek lazım. Yani bugün Müslüman olduğunu bir insan söyleyip onu sen destekleyip üzerine senin hiçbir tarafına sığmayan, Müslümanlığın hiçbir tarafına sığmayan hareketlerde bulunuyorsa o kişiye dur demek lazım. Bunun için Müslümanların birleşmesi lazım ve asla Allah'ın yasasını bir adım çiğneyenlere yol vermemesi lazım. Bunun başka yolu yok. A partisi, C partisi hepsi tamamı yoldan çıkmış mesela.